Merhaba, aracınızın motoru kir, yağ ve gres tabakalarıyla kaplandıysa bu video tam size göre. Bugün profesyonel motor temizliği nasıl olur, Würth motor temizleme spreyi ile bu işi nasıl kolaylaştırır detaylarıyla anlatacağım. Würth motor temizleme spreyi ile özellikle motor bölgesindeki yağ, gres, lif gibi zorlu kirleri söküp atan güçlü bir formüle sahip. 500 mililitrelik sprey formu sayesinde pratik kullanım sunuyor. Sadece binek araçlarda değil, motosiklet, çim biçme makinesi ve makinelerde de kullanılabiliyor. Kullanımı ise oldukça basit. Önce motorun soğuk olduğundan emin olun. Kutuyu iyice çalkalayın. Spreyli kirli yüzeye 20 santim mesafeden uygulayın. Yağ ve kirlerin akmasını bekleyin. Dilerseniz bezle silin ya da suyla durulayın. Zorlayıcı kirlerde işlemi birkaç kez tekrarlamak mümkün. Würth motor temizleyici sadece temizlemekle kalmıyor. Motor yüzeyine parlaklık kazandırıyor, biyolojik olarak çözünebilen yapısıyla doğa dostu bir çözüm sunuyor. Silikon ve zararlı solventler içermiyor. Kauçuk, plastik ve boyalı yüzeylere zarar vermez. Ayrıca elektronik devrelerde güvenle kullanılabiliyor. Motorunuzu ilk günkü gibi görmek ister misiniz? Würth motor temizleyici tam size göre. Ürünü oilmarkt.com üzerinden hemen satın alabilirsiniz. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.